Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Şimdi bugün e, birkaç konuya daha değineceğiz. Özellikle e, kamu iktisadi e, teşebbüslerinde çalışan, hani kitlerde çalışan emekçi kardeşlerimiz adına e, kadro olayı e, nasıl olacak? E, bildiğiniz üzere e, iki Nisan iki bin on sekiz tarihinde e, taşerona kadro dediğimiz e, altı yüz doksan altı kanun hükmünde kararname ile e, kadroya e, geçişler yapıldı. Fakat bu dönem içerisinde maalesef e, yine e, taşeronda çalışıp da e, işte kitlerde e, çalışanlar, yüzde yetmişe e, takılanlar, yemekhane personeli, kiralık şoförler, e, bu arkadaşlarımız, kardeşlerimiz kadroya geçememişti. Şimdi bununla alakalı e, çalışmada e, gelinen en son nokta şöyle. E, değerli arkadaşlar, e, bu kadro, kadro alacak olan e, arkadaşlarımız, emekçilerimiz e, en az e, dört Aralık iki bin on beş tarihinde itibaren e, çalışıyor olmaları gerekiyor. E, kesintisiz olarak e, şimdiye kadar e, devam ediyorsa e, kadro e, kitlerde çalışan, yani kamu iktisadi teşebbüslerinde çalışan kardeşlerimiz adına dört Aralık iki bin on beş e, tarihinden itibaren ve halen de e, çalışmaya devam eden e, kardeşlerimizi, emekçileri kapsayacak. E, bu durumu e, belirtmek istiyorum. E, bu şekil takdir edildi. Diğer bir konu da e, e, belediyede, belediyelerde çalışan e, maalesef e, gerçek kadroyu alamayan belediyelerin e, tüzel şirketlerine e, alınıp yine altı yüz doksan altı kanun hükmünde kararname ile e, mecburi emekliye sevk edilen, e, hiçbir şekilde e, e, devletin verdiği e, T D L'lerden e, faydalanamayan e, bu kardeşlerimizin durumu adına herhangi bir çalışma şu an e, gözükmüyor. Burada e, bazı e, oluşumlar, e, bazı sendikalar e, böyle hani e, T D Y en azından alalım deyip e, bununla ilgili e, bir umut vaat ederse e, bunu asla kabul e, etmeyin. E, zaten etmemek gerekir. Yani yılda elli iki gün T D Y gerçek kadroyu getirmiyor. E, artı e, bunun yanında da e, işte mecburi emeklilik olsun, e, diğer konularda e, maalesef bu belediyede çalışan emekçi kardeşlerimiz yine mağdur olmaya devam edecekler.
Şimdi e, diğer bir önemli husus da e, değerli emekçi kardeşlerim, bildiğiniz üzere iki Nisan iki bin on sekiz tarihinde e, K H K ile kadroya geçirildikten sonra e, taşerondaki e, emekçiler, e, altını tekrardan çiziyorum, K H K ile geçirildi. Fakat e, şu an e, bu doksan bin kişi e, ifade edilen yine e, taşeronda olup da o dönem kadro alamayanlar adına e, şu an meclisten geçirilecek bu. Yani K H K ortada yok şu anda. E, tamamıyla e, meclise gelecek ve mecliste e, geçecek. E, şuna dikkat edeceğiz. O dönem içerisinde kanun hükmünde kararname ile e, kadroya geçirilirken e, bildiğiniz üzere <clears throat> özellikle üç yüz yetmiş beş K H K'nın e, geçici yirmi üç ve yirmi dördüncü maddesinden kaynaklı olarak kısıtlamaya gidildi. E, taşerondan kadroya geçenler adına. Şimdi e, olayın farklı bir boyutundayız. Bu defa e, direktmen meclisten geçecek. Yani K H K diye bir şey yok. E, e, burada bu kardeşlerimiz acaba e, e, yine iki Nisan iki bin on sekiz tarihinde kanun hükmünde kararname ile kadroya geçilen arkadaşlarla aynı şekilde mi geçirilecek? Sonuçta bu meclisten geçecek e, bildiğiniz üzere. E, yani iki bin on sekiz tarihinde Y H K kararları da vardı. Yüksek Hakem Kurulu kararları. Yani kopyala yapıştır olarak geçirdiler. E, bir de bu söz konusuydu. Fakat burada e, ortada K H K ve Y H K olmayacağı için e, direktmen meclisten bu kadro olayı gerçekleşeceği için e, bu çok önemli. E, burada bakalım bu kardeşlerimizi e, nasıl kadroya geçirecekler? Eğer kadroya geçiş süreçlerinde, yani bu e, Kasım gibi bir netleşmesini bekliyoruz. Ekim sonu Kasım gibi. Yani on beş yirmi gün içerisinde e, bu netleşecek. Burada atılacak olan adım daha önceden kadroya geçmiş olan, e, taşerondan kadroya geçmiş olan emekçi kardeşlerimizi de çok yakından ilgilendiren bir konu. Hani e, bu mağduriyetin ortadan kalkması için e, bildiğiniz üzere mücadele ediyoruz. E, burada e, meclisten geçecek olan bu yeni kadro sürecinde şayet e, iki bin on sekiz tarihinde e, kadroya geçilmek, geçirilirken e, işlenen sürecin aynısı işlenirse e, bu e, inanılmaz derecede kötü bir şey olacak. Çünkü neden? E, bu hak mağduriyetlerini e, tes-, e, tescillemiş olacaklar. Yani bu haksızlığa e, devam etmiş olacaklar. O yüzden bunu takip edeceğiz. E, sizlere de e, şunu tavsiye ederim değerli emekçi kardeşlerim. Özellikle bu doksan bin kişinin kadroya geçiliş, geçirilmesi için hazırlanan taslak ve meclisten geçtikten sonraki bunların kadroluk durumu ne olacak?
E, buna dikkat edeceğiz. Eğer orada e, iki bin on sekiz yılındaki mağduriyeti yaşatmazlarsa e, bu bize şu emareyi verecek. E, demek ki e, altı yüz doksan altı K H K'da tarihe e, karışmış olacak. Çünkü e, çifte standart olmaz. E, o yüzden e, bu konulara dikkatinizi çekmek istedim. E, <clears throat> yine e, M E B konusunda özellikle Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan kardeşlerimiz adına da e, bildiğiniz üzere e, kendileri e, çalışan kardeşlerimiz on ay çalışıyor, iki ay boşta kalıyor. Şimdi e, hükümetimizin e, mevsimlik işçi dediğimiz e, tam zamanlı çalışmayanlar adına on iki ay çalışacak diye e, bununla ilgili de e, bir e, hazırlığı var. Şimdi burada e, bu kesme eğer kesintisiz on iki ay çalışma e, olarak e, meclisten geçirirlerse Milli Eğitim Bakanlığı'na da e, aynı bu şekilde e, e, bu boşta kalan iki ayı e, vermeleri gerekiyor. Yani sürekli e, işçi olmaları gerekiyor bu kardeşlerimizin de. E, buna da dikkat edeceğiz. E, makas çok daraldı arkadaşlar. E, öyle diyeyim ben size, e, takriben bir ay içerisinde e, birçok konu netleşecek. E, geçmiş videolarımda da bahsetmiş olduğum gibi e, olası e, bu torba yasası ve meclis çalışmalarında bu mağduriyetlerin giderilmemesi e, sizi umutsuzluğa sevk etmesin. Meclis bizim meclisimiz, e, biz işçileriz, e, örgütleniriz. E, her şekilde e, tekrardan kamuoyuna sunarız. E, yine e, kamu iktisadi teşebbüslerinde çalışan e, arkadaşlarımıza da çifte standart uygulanacak. E, bunu hissediyoruz. Burada e, hani ismini bahsetmiyorum kurumların. Bazı kurumlardaki arkadaşlarımız e, kadro alamayacak. E, bunlar için de mücadele etmemiz gerekecek. E, o yüzden adım adım e, tabiri caizse e, emekçinin hakkını alması için mücadele edeceğiz. E, bildiğiniz üzere ben e, on yedinci iş kolunda e, Sağlık Sosyal Hizmetler İş Kolu'nda e, bir sendikanın genel başkanıyım. Fakat yıllardır e, emeğin ve emekçinin dertlerini, sorunlarını bildiğimiz için e, buradan bu yayınları yapıyoruz. E, sendika e, sendikadır. Yani bunun iş kolu farklı olabilir. Fakat sorunları aynı olduğu için e, bizler de elimizden geldiğince e, sizlere e, yardımcı e, olmaya e, çalışacağız. Bir de e, değerli bizi izleyenler, e, Kanalımıza da birazcık destek olursanız seviniriz. E, sadece bu kadarını diyeyim. Yani abone olup bildirimleri açın ki örgütlenmemiz daha iyi olsun. Ortada çok büyük bilgi kirliliği var. Sırf para kazanmak adına YouTube kanalı açmış, kendisi işçi olmayan abidik gubidik tabiri caizse insanların yayınlarını lütfen izlemeyin. Biz buradan bir şey ifade ettiysek sağlamasını sizler de sonra yaparsınız. Zaten yıllardır bizi tanıyan tanıyor. O yüzden desteklerinizi bekleriz bu konuda. Örgütlenme adına özellikle abone olun, bildirimleri açın. Bir video yayınladığımız zaman hemen size bir bilgi gelsin. Sizler de gerçek bilgileri alın, ona göre hareket edelim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.